Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Kasım ayı örnek soruları yayınlandı. Bu sorular hepimize sınavda rehber olacak. Hep birlikte çözmeye ne dersiniz? İlk soruyla başlayalım. Arkadaşlarım, ilk soru Osmanlı Devleti'nde demokratikleşmeye yönelik yapılan çalışmalarla ilgili bir soru. Bize bu çalışmalardan hangi amaçlara ulaşılmak istendiği sorulmuş. Önce bilgimizi birlikte bir okuyalım. Osmanlı aydınları ve devlet adamları, Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasına engel olmak ve devletin dağılmasını önlemek için çaba sarf etmişlerdi. Bu amaçla Tanzimat ve Islahat Fermanlarının yayınlanmasını, Kanun-i Esasi'nin ilan edilmesini ve meşrutiyet yönetimine geçilmesini sağlamışlardır. Peki bu çalışmalarla anayasalı ve parlamentolu düzeni kurmak amaçlanmış mıdır? Birlikte bakalım. Hemen Kanuni Esasi'yi hatırlıyorum arkadaşlar. Kanuni Esasi Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası. Peki meşrutiyet yönetimi dediğimde aklıma ne geliyor? Meşrutiyet yönetimi padişahın yanında halkın da yönetime ortak olması. Yani parlamenter sisteme geçilmesi. O zaman birinci öncülüme ulaşabiliyorum. Hemen ikiye bakıyorum. Devletin siyasi birliğini korumak. Acaba Osmanlı Devleti yaptığı bu çalışmalarla devletin siyasi birliğini korumak istemiş midir? Evet, Osmanlı aydınları ve devlet adamları yaptıkları bu çalışmalarla devletin dağılmasını önlemek istemişlerdir. O zaman ikinci öncülüme de ulaşabiliyorum. Peki üçe bakıyorum. Ülke içinde özerk bölgeler oluşturmak. Burada bir kavram karşıma çıktı arkadaşlar. Özerk kavramı. Peki nedir özerklik? Siyasi birliği olan bir ülke içerisinde iç işlerinde serbest bölgeler anlamına gelmektedir. Peki Osmanlı Devleti siyasi birliğini korumak için bu çalışmaları yaptıysa özerk bölge oluşturmak istemiş midir? Hayır, istememiştir. Dolayısıyla üçüncü öncülüme ulaşamıyorum ve hemen bir ve ikiyi doğru cevap olarak seçeneklerimde arıyorum ve A seçeneğimi doğru cevap olarak işaretliyorum. Arkadaşlar, ikinci sorumuzda bize bir metin verilmiş ve bu metinden hangi yargılara ulaşılabileceği sorulmuş. O zaman ilk yapmamız gereken şey metnimizi çok dikkatli bir şekilde okumak. Gelin birlikte okuyalım. Birinci Dünya Savaşı başladığında İngilizlerin bağımsız devlet kurma vaadinden etkilenen Mekke Emiri Şerif Hüseyin Osmanlı Devleti'ne isyan etti.
Bu durum üzerine Medine'ye gönderilen Fahrettin Paşa son derece kısıtlı imkanlara rağmen iki buçuk yıl isyancılara karşı Medine'yi savundu ve tüm Medinelilerin önünde şunları söyledi. Biliniz ki kahraman askerlerim İslamlığın göz bebeği olan Medine'yi son fişeğine, son damla kanına, son nefesine kadar savunmaya and içmiştir. Bu kararlılıkla Birinci Dünya Savaşı bitene kadar Medine'yi teslim etmeyen Fahrettin Paşa, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından ancak aylar sonra İstanbul hükümetinden gelen emirle Hicaz-Yemen cephesinden çekilmişti. Şimdi öncüllerimizi değerlendirelim. Birinci öncülümüzde diyor ki, Osmanlı Devleti'ndeki bazı yöneticiler İngilizlerin kışkırtmalarından etkilenmiştir. Hemen okurken ilk satırda şöyle bir ifade vardı arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı başladığında İngilizlerin bağımsız devlet kurma vaadinden etkilenen Mekke Emiri Şerif Hüseyin Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etti. Demek ki Osmanlı Devleti'nin yöneticisi olan Mekke Emiri Şerif Hüseyin ne yapmış? İngilizlerin vaatlerinden etkilenmiş. O zaman bire ulaşabiliyorum. Hemen ikiye bakıyorum. Ateşkes Antlaşması ile barış sağlanmış ve İngilizler Hicaz'dan çıkarılmıştır. Ateşkesten kastımız nedir? Mondros Ateşkes Antlaşması'dır ve Mondros Ateşkes Antlaşması ile barışın sağlandığına ve İngilizlerin Hicaz'dan çıkarıldığına dair bir bilgi metinde yer almamaktadır. Dolayısıyla buna ulaşamıyorum arkadaşlarım. Üçüncü öncülüme bakıyorum. Hicaz-Yemen cephesinde isyancılara karşı başarılı bir müdafaa yapılmıştır. Evet, söz edilen cephe Hicaz-Yemen cephesidir ve bu cephede Medine'yi tam iki buçuk yıl olumsuzluklara rağmen büyük bir kararlılıkla savunan kim vardır arkadaşlar? Fahrettin Paşa vardır. Dolayısıyla buna da ulaşabiliyorum. Ve doğru cevabımın bir ve üç olduğunu söyleyebiliyorum. Ve hemen B seçeneğimi işaretliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz sonuçları itibariyle bütün dünyayı etkileyen Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir soru. Yine bize bir bilgi verilmiş ve bu bilgiye göre Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorulmuş. Peki metnimizde hangi bilgiler var? Birinci Dünya Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Rusya Çarlığı ve Alman İmparatorluğu gibi çok uluslu devletler önemli topraklar kaybederek parçalandılar. Bu devletlerin topraklarında Türkiye, Yugoslavya, Polonya, Çekoslovakya, Litvanya ve Estonya gibi devletler kuruldu. Emperyalizm savaş sonrasında manda ve himaye adı altında devam etti.
Galip devletler yenilen devletlerden onarım ücreti adı altında ödenmesi mümkün olmayan savaş tazminatları istedi. Bu savaştan şehirler ve burada yaşayan siviller olumsuz etkilendi. Ekonomik sıkıntılar baş gösterdi. Ayrıca Almanya ve İtalya başta olmak üzere pek çok Avrupa ülkesinde totaliter yani baskıcı rejimler ortaya çıktı. Şimdi seçeneklerime bakıyorum. A seçeneğimde diyor ki emperyalist devletler arasındaki rekabet devam etmiştir. Hemen bakıyorum. Metnimde böyle bir bilgi var mı? Hemen şuradan görüyorum. Emperyalizm yani diğer adıyla arkadaşlarım sömürgecilik, savaş sonrasında isim değiştirmiş ve manda ve himaye adı altında devam etmiştir. O zaman ulaşabiliyorum. Çünkü bu devletler aynı zamanda kendi aralarındaki rekabeti de devam ettirmişlerdir. B'ye bakıyorum. Savaş cephe ardındaki sosyal hayatı olumsuz etkilemiştir. Birinci Dünya Savaşı dedik ki insanlığı farklı yönlerle etkilemiştir. Hemen bakıyorum. Bu savaşta şehirler, burada yaşayan siviller olumsuz etkilenmiş ve birçok sivilin hayatını kaybetmesine neden olmuştur Birinci Dünya Savaşı. Ve ayrıca ekonomik sıkıntıların yaşanmasına da sebep olmuştur. Evet, o zaman cephe gerisinde olumsuz etkilediğini söyleyebiliyorum. Yani B'ye de ulaşabiliyorum. C seçeneğime bakıyorum. Savaştan sonra Avrupa'da demokratik sistemler yaygınlaşmıştır. Bunu geçiyorum arkadaşlar. Önce D'yi değerlendirmek istiyorum. Çok uluslu devletler parçalandığından Avrupa'nın siyasi sınırları değişmiştir. Şimdi hemen metnime bakıyorum. Birinci Dünya Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Rus Çarlığı, yine Alman İmparatorluğu gibi çok uluslu devletler parçalanmış arkadaşlar. Ve bu parçalanma sonucunda bu devletlerin topraklarındaki bunlardan bir tanesi de şu anda bizim ülkemizi ifade ediyor arkadaşlar. Türkiye, Yugoslavya, Polonya, Çekoslovakya, Litvanya, Estonya gibi yeni devletler kurulmuş. Dolayısıyla Avrupa'daki siyasi harita ne yapmıştır? Değişmiştir. O zaman sınırların değiştiğini söyleyebiliyorum ve D seçeneğine ulaşabiliyorum. Hemen C'ye geri dönüyorum. Savaştan sonra Avrupa'da demokratik sistemler yaygınlaşmıştır. Ama ben yukarıda şöyle bir bilgiyle karşılaştım. Savaştan sonra Almanya ve İtalya başta olmak üzere pek çok Avrupa ülkesinde totaliter yani baskıcı rejimler ortaya çıkmıştır. Biz demokrasi için ne diyoruz? Halkın yönetime ortak olduğu, kişilerin temel hak ve özgürlüklerinin yasalarla korunduğu bir yönetim şeklidir diyoruz. O zaman C seçeneğine ne yapamıyorum? Ulaşamıyorum ve doğru cevabımı hemen işaretliyorum. Sevgili arkadaşlar, dördüncü sorumuz görsele dayalı bir soru.
Bize İstiklal Harbi Gazetesi'nin bin dokuz yüz on dokuz yılında yaptığı haberlerin yeni alfabe ile örneklerinin yer aldığı bir görsel verilmiş ve bu görselden yararlanarak hangi çıkarımları yapabileceğimiz bize sorulmuş. Şimdi birinci öncülüme bakıyorum arkadaşlar. İzmir'in işgal edildiği. Hemen gazetemi şöyle bir incelediğimde ilk şehidimiz Hasan Tahsin başlığına ulaşıyorum. Ve ben şunu biliyorum ki Hasan Tahsin İzmir'in Yunanlar tarafından işgal edilmesinin ardından ilk kurşunu atan, ilk direnişi başlatan kişi ve ardından da kendisi Yunanlar tarafından şehit edilmiştir arkadaşlar. O zaman birinci öncülüme ulaşabiliyorum. İkinci öncülüme bakıyorum. Tüm cemiyetlerin tek çatı altında birleştirildiği. Ben hemen bilgilerimi sorguladığımda biliyorum ki Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli'de bulunan bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Gazeteme baktığımda böyle bir bilgiye ulaşamıyorum. Hemen işaretimi koyuyorum arkadaşlarım. Ve üçüncü öncülüme bakıyorum. Anadolu'da yerel direniş hareketlerinin başladığı. Yerel direniş dediğimde aklıma gelen kavram ne olması gerekir arkadaşlarım? Kuvayi Milliye. Peki gazetede böyle bir haber var mı? Evet var. Kuvayi Milliye teşkili istendi. Kuvayi Milliye Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Türk ordusunun terhis edilmesi sonrasında halkın oluşturduğu yerel birliklerdir. O zaman buna da ulaşabiliyorum arkadaşlar. Ve dörde bakıyorum. İstanbul hükümetinin milli mücadeleye karşı çıktı. Gazetemi taradığımda şöyle bir başlık karşıma çıkıyor. Erzurum Kongresi kararlarına karşı Damat Ferit'in ilk tepkisi. Hükümet kongreleri kanun dışı ilan etti. O zaman kanun dışı ilan ettiyse arkadaşlar İstanbul hükümeti ne yapmıştır? Milli mücadeleye karşı çıkmıştır. Dolayısıyla dördüncü öncülüme de ulaşabiliyorum ve bir, üç ve dördün seçeneklerimde yer aldığı C'yi hemen doğru cevap olarak işaretliyorum. Geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Beşinci sorumuz Büyük Millet Meclisi'nin iç ayaklanmaları bastırmak ve otoritesini kabul ettirmek için aldığı bazı tedbirler bize verilmiş ve bu tedbirlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize sorulmuş. Biliyorsunuz ki yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da açıldı. Ancak bir süre sonra meclise karşı ayaklanmalar çıktı ve meclis bu ayaklanmalara karşı bazı tedbirler almak zorunda kaldı. Peki nedir bu tedbirler? Halkı milli mücadele konusunda doğru bilgilendirmek için Anadolu Ajansı'ndan ve bazı gazetelerden yararlanıldı.
Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi ve birçok müftü tarafından milli mücadeleyi destekleyen fetvalar yayımlandı. Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı. Asker kaçaklarını ve isyancıları yargılamak için üyeleri meclis içinden seçilen istiklal mahkemeleri kuruldu. Bunlar alınan tedbirler. Peki bunlarla ilgili acaba hangi seçeneği söyleyemeyiz arkadaşlarım? A'ya bakıyorum. Basın yayın kuruluşlarından yararlanılmıştır. Hemen bakıyorum. Halkı milli mücadele ile ilgili doğru bilgilendirmek amacıyla Anadolu Ajansı'ndan ve gazetelerden eğer yararlanıldıysa ben A seçeneğine ne yapıyorum? Ulaşıyorum arkadaşlarım. Hemen B seçeneğime bakıyorum. Milli bilinç uyandırılmaya çalışılmıştır. Milli bilinci uyandırmak için yine basın yayından yararlanılmış ve Ankara müftüsünden ve diğer müftülerden milli mücadeleyi destekleyen fetvalar alınmış. Buradaki amaç halkın milli mücadele bilinci etrafında toplanmasını sağlamaktır. O zaman B seçeneğine de ulaşabiliyorum. Ve C'ye bakıyorum. Din adamlarından destek alınmıştır. Arkadaşlarım bakın Ankara müftüsü Rıfat Börekçi, yine birçok müftü eğer milli mücadeleyi destekleyen fetvalar verdilerse o zaman din adamlarından destek alındığında söyleyebilirim. C'ye de ulaşabildim. D'ye bakıyorum. Güçler ayrılığı ilkesi uygulanmıştır. Şimdi bir öncülde bana diyor ki Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı. Yani isyancıların e, vatan haini ilan edildiği bir kanun çıkarıldı. Kanun çıkarılması arkadaşlar, hemen şuraya not alıyorum. Hangi yetkiyi bizi ifade ediyordu? Yasama. Diğer öncülüme bakıyorum. Asker kaçaklarını ve isyancıları yargılamak için üyeleri meclis içinden seçilen İstiklal mahkemeleri kuruldu. Yani üyeleri meclisten seçilen mahkemelerin kurulması ise hangi yetkiyi bize ifade eder? Yargı. O zaman yasama ve yargı yetkisinin Büyük Millet Meclisi'ne ait olması güçler ayrılığı değil, tam tersi güçler birliği ilkesinin benimsendiğini bize gösterir. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneğidir. Evet arkadaşlarım, Kasım ayı örnek sorularını birlikte çözdük. Gördük ki sorularımız dikkatli okumaya, doğru yorumlamaya dayalı sorular. Aralık ayında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan soruları tekrar birlikte çözeceğiz. O zaman ne diyoruz? Aralık ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.